Herkese merhaba. Aralık ayında okuduğum kitaplarla karşınızdayım fakat geç gelen bir video oldu. Yeni yıla girmeden önce ailecek ağır bir grip geçirdik ve yeni yılın ilk günlerinde de bu yorgunluk ve rahatsızlık devam etti. Okumalarım bitmişti fakat videolarımı şimdi çekebiliyorum. Yeni yılın ilk videosu Aralık ayında okuduğum kitaplar. Aralık ayının ilk kitabı Şermin Yaşar'dan Babaannem Geri Döndü. Arada bir büyük oğlumla beraber kitap okuyoruz. Yani ben okuyorum, daha sonra o okuyor ya da tam tersi oluyor ve üzerine konuşuyoruz. Bu da uzun süredir okumak istediğim bir Şermin Yaşar kitabıydı ve diğerleri gibi bu da çok güzeldi. Şermin Yaşar gerçekten içindeki çocuğu öldürmeyen bir kadın ve onun bir haylaz kalemi her bir kitapta var ve çok eğlenceli gerçekten. Bu da o kitaplardan biri. Babaannem Geri Döndü Nisan 2021'de çıkmıştı. Bu yıl bitmeden de okumak istedim. Ebeveynleri çocuklarından çok rahatsız yaptıklarından ve bir gün annelerini arayıp çocuklarını şikayet ediyorlar ve bir gün babaanne eve hiç olmadık bir şekilde geri dönüyor. Bir olaylar silsilesi devam ediyor. Her bir olay aslında büyüklere mesaj verici nitelikte ama tabii süreçteki olaylar çok eğlenceli. Hep çocukların yanında yer alan Şermin Yaşar alttan alta aslında hem bizlere hem çocuklara da çok güzel mesajlar veriyor. Bu da Şermin Yaşar'ın çok keyif aldığım kitaplarından biri. Kendisinin öykü kitaplarını da okudum ama çocuk kitapları öykü kitaplarından bence daha güzel ve okuması daha keyifli. Çocukların böyle bir yazarla tanışmaları ve bu yazarın kitaplarını okudukları için çok şanslı olduklarını düşünüyorum. Ne yazık ki bizim zamanımızda böyle keyifli kitaplar yoktu. Keyifli okumalar diliyorum. Mutlaka okumanızı ve çocuğunuza da okutmanızı diliyorum. Keyifli okumalar. Aralık ayı ikinci kitabım Mutluluk. Mutluluk abimin bana doğum günü hediyesiydi. Şimdi fark ettiğim bir şey oldu. Abimin seni seviyorum notu. Karakter Meryem. Baba da Tahsin. Babam da Tahsin bu arada. İsim benzerlikleriyle dolu tatlı bir kitap oldu Mutluluk benim için. İlk baskısı 2002'de. Yani Livaneli okumak çok keyifli ama işte bizim jenerasyonun hep böyle şarkıcı yönünü biliyoruz. İşte politikacı yönünü. Ama yazarlık mı şarkıcılık derseniz artık ayırt edemiyorum gerçekten. Mutluluk da keyif aldığım kitaplardan biri oldu. Arada böyle çok konu uzadı, bir sonuna bağlanmadı, bir sıkıldım ama işlediği konu ve verdiği mesaj ve karakterin Kendi yaşam mücadelesi adına verdiği savaş güzeldi. Tabii ki hala bir serenat ya da ne bileyim kardeşimin hikayesi değil benim için. Ama güzeldi. Bu yıl okuduğum ikinci Livaneli kitabı Son Adayı okumuştum. Kitap Türkiye'de töre cinayetlerini anlatan bir kitap. Meryem amcası tarafından tecavüze uğruyor ve böyle bir şeye izin verdiği için <laughs> suçlu sayılıyor. Aslında Meryem kadın olduğu için suçludur. Kadın olduğu için suçlu. Ucube. Doğarken annesi öldüğü için herkes tarafından nefret edilen bir kişi. Başlı başına suçlu Meryem. Meryem'in tabii ki ölmesi gerekiyor. Bir şekilde İstanbul'a gidiyor. Ve orada İrfan ve Cemal'le üç karakter birleşiyorlar. Onların mutluluğu arama çabaları. Bu süreçte Meryem'in yaşadıklarını, kendi karakterinin farkına varışı, güçlü de bir karakter çünkü Meryem. Farkına varışının anlatımı çok güzeldi. Meryem başlı başına çok güzel bir karakterdi. Bir yerde böyle çok uzadı. Bir türlü konu bağlanmadı. Böyle bir sıkıldım. Ama kesinlikle böyle duran bir kitap değildi. Sürükleyici bir kitaptı. Dediğim gibi dönemin ve hala devam eden bir tabii ki sorun töre cinayetleri. Bu töre cinayetlerinde kadına yapılan muamele ve Meryem'in güçlü karakteri, varoluş çabası ve bunun anlatımı güzeldi. Okumanızı öneriyorum. Her Livaneli kitabını açıkçası okumanızı öneriyorum. Keyifli okumalar. Aralık ayı 3. kitabım Can Klasik'ten çıkan Yürümek. Şöyle ince bir kitap. Henry David Thoreau, Yürümek. İçinde 3 tane deneme diyebiliriz var. Thoreau, doğru okuyorumdur umarım. Henry David Thoreau. 1817 ve 1862 yıllarında yaşamış bir aktivist, çevreci, köle karşıtı, direnişçi, kalkınma eleştirmeni ve 44 yaşında ölmüş. Kitapta dediğim gibi 3 tane deneme mevcut. Yürümek, Bir Kış Yürüyüşü, Gece ve Ay Işığı. Bu üç hikayede de yazar yaşama, doğaya, çevreye, doğa yaşamını anlatıyor. Doğanın insanlara kattığını anlatıyor ama yani üç başlık ama o kadar uzun uzun anlatıyor ki ve kitapta betimleme, hani betimleme severim ama çok fazlaydı. Zaman zaman böyle sıkıldığım anlar oldu. Hani bir edebiyat öğretmen olsam, bir kitap kurdu olsam, böyle çok böyle günde 4-5 saat okumalar yapan birisi olsam belki <clears throat> bana çok haz verebilirdi ama yer yer sıkıldığım anlar oldu. Ama yürümek adına ne anlatılabilir ki? Yani gerçekten çok güzeldi ki ilk denemeyi, yürümeyi çok sevdim. Gerçekten o yazarın aktivist ve <clears throat> çevreci düşünce ve özelliğini de kalemine yansıtmış ve çok güzel anlatmıştı. Ama onun dışında dediğim gibi yer yer böyle sıkıldığım anlar oldu. Değişik bir deneyimdi benim için. Canlı yayınlarından çıkan ince bir klasik. Okumanızı öneririm. Keyifli okumalar. Ve bu ayın 4. kitabı Soyka. Yine bir hocamın önerisiydi bu kitap. Kapak da çok güzel. Çok hoşuma gitti. Yani bu ayın en sevdiğim farklı kitabı diyebilirim. Yazar Bediha Ceylan Güzelce, 1982 doğumlu TV ve radyo programcısı. Soyka 3. kitabı 2018 yılında çıkmış. Ve buradaki bir alıntımı okumak istiyorum. Kuşku bir sestir ve biz vakti gelince onu duymaya başlarız. Soyka kelimesi böyle ya nerede olduğunu hiç hatırlamıyorum ama hani şöyle bir tabir biliyorum. Seni soyka, hadi be soyka. Hani böyle kız çocuğuna böyle bir onu ötekileştirerek bir sıfat olarak söyleme gibi aklımda kalmış. Ama aslında soykanın kelime anlamı ölünün üzerinden çıkan, ölüden kalan giysiler anlamına geliyor. Çok güzeldi. Çok hoşuma gitti. Zaten ilk sayfa, ilk cümleden kitap konunun içine sizi alıyor ve sürükleyip gidiyor. Soyka bir sabah Salih adında birisini ensesinden vuruyor. İşte olay yerine polis, komiser vesaire geliyor. Soyka hiç konuşmuyor. Demir komiser onu sorguya alıyor ve onu sorgularken farklı bir yöntem seçiyor. Çünkü Soyka hiç anlatmıyor. Sana bir kelime söyleyeceğim ve bu kelimenin sana çağrıştırdıklarını anlat diyor ve hikayeyi anlatmaya başlıyor Soyka. Başlangıcı da ona neden Soyka denildiğiyle ilgili. Gerçekten hem hızlı akan hem anlaşılması kolay, yalın bir anlatımı vardı. Konu da farklı ve güzeldi. Benim çok hoşuma gitti. Neden Soyka deniliyor? Kim suçlu? Sevgisizlik mi? Sevgi fakir olan insanların Soyka'yı sevmemesinden dolayı mı? Kim suçlu? Bu sevgiyi vermeyenler mi suçlu? Soyka mı suçlu? Salih mi suçlu? Kim suçlu? Yani her şeyin özünün sevgi olduğunun mesajını da veren bir kitap. Benim çok hoşuma gitti. Gerçekten, gerçekten, gerçekten. <laughs> Çok gerçekten dedim. Okumanızı öneriyorum. Soyka.
Bir diğer kitabım Aralık ayında Filozofkedimişa. Metin'e halası tarafından alınan bir kitap. 3 seri halinde Düşünme Eğitimi Seti kitabı. Bu ilki Kedi Ütopyası, Filozof Kedi Mişa. Biraz böyle sıkıcı gibi gözüküyor fakat değil. Yazar Muharrem Şirin, kendisi şiir ve öykü yazan bir felsefe öğretmeni. Bu kitap da 2018 yılında çıkmış. Çocuk felsefe kitaplarından Metin'in birkaç tane vardı ve onları da okumuştum. Gerçekten çok hoşuma gidiyor. Bizim zamanımızda böyle kitaplar var mıydı bilmiyorum. Vardı da ben mi bilmiyordum <laughs> bilmiyorum. Ama çok güzeldi. Hayatta herkesin böyle takıntılı olduğu kavramlar vardır. Benim için de hak, eşitlik ve özgürlük çok önemli kavramlardan. Bu kitapta da hak, eşitlik ve özgürlüğü çocukların anlayacağı bir şekilde hayvanlar üzerinden anlatılıyor. Çok güzel anlatılıyor. Gerçekten sizlerin okuması gereken ve çocuklarınıza okutturmanız gereken kitaplardan biri. Çok önemli mesajlar ve öğretiler var içerisinde. Bu tarz kitapları okuyalım ve çocuklarımıza mutlaka okutturalım. Onun dışında bunları okusunlar ki sorgulamayı, soru sormayı, haksızlığı, eşitliği, özgürlüğü, neden öyle olduğunu sorgulamalı, sorular sormalı ve öğrenmeliler. O yüzden bu tarz kitapları çok önemsiyorum. Mutlaka okumanızı ve çocuğunuza okutturmanızı gerçekten öneriyorum. Keyifli okumalar. Mişa. Kaç ay önce aslında başladığım, uzun bir süre benimle devam eden bir kitaptı. Son birkaç sayfada kaldı diyebilirim. Sabahattin Ali'den Marko Paşa Yazıları ve Ötekiler. Şimdi hiç Sabahattin Ali okumadıysanız, eğer onun hayatını okumadıysanız bu kitabı okumanızın bir kere hiçbir anlamı yok. Çünkü yani Sabahattin Ali'nin 48 yıllık yaşamı çok uzun bir serüven. Aslında çok genç yaşında maalesef çok acı bir şekilde öldürüldü. Fakat keşke daha uzun süre yaşasaydı ve çok güzel öyküler ve romanlar çıkartsaydı. Hiç Sabahattin Ali okumadıysanız bence önce romanlarını okumalısınız. Kuyucaklı Yusuf, İçimizdeki Şeytan, Kürk Mantolu Madonna ve diğer öykü kitapları, şiir kitapları, Sabahattin Ali'nin hayatının anlattığı kitaplar olabilir. Kendisi şiir yazıyordu. Birçok şiirde beste oldu.
Bundan önceki birçok videomda da bundan bahsettim. Tekrar bahsetmek istemiyorum. Birçok kişi de biliyordur muhtemelen. Onları okuyup Sabahattin Ali'nin hayat hikayesi, eserlerini iyice özümsedikten sonra bunu okursanız onun düşünce ve fikirlerini yorumlamanız daha iyi olacaktır. Markopaşa zaten yanılmıyorsam Aziz Nesin'le beraber çıkarttığı bir gazeteydi. O gazetedeki yazıları, röportajlarını içeren bir kitap. Dediğim gibi Sabahattin Ali'nin düşüncelerini ve fikirlerini daha iyi anlamanız ve yorumlamanız için çok güzel bir kitap. Zaten Sabahattin Ali çok sevdiğim yazarlardan biri. Mutlaka okumalısınız ve okutturmalısınız. Keyifli okumalar diliyorum. Ve gelelim 2021 yılının son kitabı, Aralık ayının son kitabı Hermannhesse'den Bozkırkurdu. Şimdi Hermannhesse Alman bir yazar. Bu yıl okuduğum ikinci kitabı, ilk kitabı Siddhartha'ydı. Can Yayınlarından çıkan. Bu da Yapı Kredi Yayınlarından çıkan kitabı. Diğer kitabı Mayıs ayında okumuştum bildiğim kadarıyla. Beni çok dinlendirmişti. Çok okuması keyifli bir kitaptı. Sonra birkaç arkadaşımın önerisiyle bu kitabı tercih ettim. Fakat doğru zamanda mı tercih ettim bilmiyorum. Gerçekten zor bir kitaptı. Şöyle ki Aralık ayı sonu dediğim gibi rahatsızlandım. Kitabı çok bölmek zorunda kaldım. Ya bazı kitaplar böyle çok bölünüyor. Ben keyif alamıyorum. Yani kitabı okumak istiyorum ama <laughs> çevresel faktörler okumama el vermiyor maalesef. Ama onun dışında da Bozkırkurdu bir bölümü sıkıcıydı benim için. Ama benim için çünkü okuması zor bir psikolojik bir roman diyebiliriz Hermann Hesse'nin bu kitabı için. Çünkü Bozkırkurdu bir karakter Henry, bir kişi, o Henry aynı zamanda Bozkırkurdu ve bu bir entelektüel bir aydın ve daha sonra bunları eleştiriyor. Kendi içinde kendini sorguluyor, karakterini sorguluyor, yaşadıklarını sorguluyor ve daha sonra kitapta karşılaştığı karakter aslına bakarsanız hep kendi karakteri, yani aynadaki bir diğer yüzüyle karşılaşıyor ve bu süreçte yaşadıklarını anlatıyor. Bir iç hesaplaşma da diyebiliriz. Dediğim gibi sonlara doğru benim için çok hızlı ve keyifli geçti ama kitabın bütününü düşünürsek Benim için zor bir kitaptı. Yani ben kitap kurdu bir insan değilim. Sadece okuma düzenimi YouTube'un da sayesiyle okuduklarımı anlatıyorum ama dediğim gibi öyle çok kitap kurdu bir insan değilim. Bana çok zor geldi okuması. O yüzden böyle çok düzenli bir okuma serüveniniz yoksa bu kitap size çok zor gelebilir ve yarıda bıraktırabilir. Ben bitirdim ama yer yer benim için açıkçası zordu. Ama hani bundan önceki videolarımda da anlattığım gibi bazen doğru zaman olmuyor. Yani ve zamanın doğru olmadığı gibi kitap ikinci kez ve üçüncü kez izlendiğinde daha keyifli olur. Hani bazı filmlerde de öyledir ya, örneğin Matrix'te bir izlersin bir şeyini anlarsın, iki izlersin bir şeyini kaçırırsın bir daha anlarsın, üç daha müthiş bir keyif verir size. Bazı kitaplar da öyle. Yani hep de söylediğim gibi aslında ne kadar çok kitap okuduğunuz değil, ne kadar kaliteli kitap okuduğunuz da çok önemli. Bazen bir kitabı 2-3 kez okumak, 5-6 kitap okumaktan size daha büyük bir haz verebilir. Ve böyleydi Hermannhesse'nin son kitabı. Bir de okuyacaklar listemde açıkçası Ağaçlar var. Ağaçları da çok okumak istiyorum. Ve ileriki yıllarda umarım tekrar okuma fırsatım olur. Dediğim gibi öncesinde Siddhartha'yı okumanızı öneriyorum Hermann Hesse'den. Daha sonra Bozkırkurdu olabilir. Aralık ayı böyle geçti. Önümüzdeki günlerde 2021 yılında okuduğum kitaplarla ilgili bir video hazırlamayı düşünüyorum ve bunun için açıkçası çok heyecanlıyım. Okuma serüvenim devam edecek yeni yılda da. Size de keyifli okumalar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.